Merhaba arkadaşlar, otuz Ocak Çarşamba günündeyiz. Ay tüm gün Yay burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Yani daha iyimser, e, optimist bakış açılarıyla ilerleyeceğimiz, gezip tozmak, yeni yerler görmek, keşfetmek isteyeceğimiz, içimizdeki o maceracı ruhu hayata geçirmek isteyeceğimiz, açığa çıkartmak isteyeceğimiz bir zamandayız. Ya şöyle bir deyim var ya, hani çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir? Ee, aslında Ay Yay burcunda olduğu zamanlarda sorunun cevabı çok gezen bilir olarak ortaya çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla imkanınız varsa, siz de hani görmek istediğiniz, gezmek istediğiniz yerler varsa belki bunlara vakit ayırmak isteyebilirsiniz. Ee, otuz Ocak Çarşamba günü e, aslında haftanın en iyi günlerinden bir tanesi ki umuyorum öyle geçer. E, neden? Çünkü e, iletişim e, gezegeni, fikir ve düşüncelerimizi yansıtma şeklimizi ifade eden Merkür Güneş'le kavuşuyor. Biz bu kavuşuma e, Merkür Güneş'in kalbinde olarak tanımlıyoruz aslına bakarsanız. Niye böyle tanımlıyoruz? Çünkü fikir ve düşüncelerimizi yansıtan gezegenin Güneşin e, ışınlarını, güneşin gücünü ve o hani yaşam veren yönünü e, arkasına alıp bunları hayata geçirmek üzere bir e, etki ortaya koymasını bekleyebiliriz. Yani hayata geçmesini istediğimiz fikirler ve düşünceler daha parlak bir hal alabilir. Daha ortaya koymak, daha görünür olmasını sağlamak, etraftakilere bunları göstermek için ideal zamanlardır. E tabii güneş yaşam kaynağı aynı zamanda. E, bu fikir ve düşünceleri olgunlaştırmak, yeşertmek, büyütmek için çok güzel etkiler e, ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla hani böyle hep e, kullandığımız bir deyim var ya, böyle evrene mesaj verdim ve şöyle oldu, işte evrene mesaj veriyorum. Ben şu anda evrene mesaj gönderiyorum. Evrene gerçekten mesaj göndermek istiyorsanız Merkür Güneş'in kalbindeyken yapacaksınız arkadaşlar. otuz Ocak Çarşamba günü sabaha karşı beş ellide bu kavuşum gerçekleşiyor. Dolayısıyla artık saat mi kurarsınız ya veya sabah kalktığınız zamanı mı kullanırsınız, onu tam bilemiyorum. Ama o gün e, bu tarz konularınızı halletmek ve gerçekten içten gelerek, gerçekten yapmak istediğiniz şeyleri e, arzulayarak, isteyerek, artık hani o neyse, ben ay oğlak olduğum için o duyguyu tam o, gösteremiyorum arkadaşlar. Onu siz daha iyi e, anladınız diye düşünüyorum. Dolayısıyla bundan <laughs> faydalanabilirsiniz. De, ulan ben dilesem demek ki bir şey olmayacak ha Zeki, o olmuyor. Neyse. Neyse arkadaşlar, siz bu zamanı kaçırmayın ama yani hani çarşamba günü bütün güne yayılır arkadaşlar bu etki.
Olur olur abi.
Özellikle beş ellide kalkmanıza da gerek yok. Gerçekten içten olmasını istiyorsanız zaten niye olmasın diyeyim. Ee, günlük etkileşimlere devam edersek saat on üç sularında Ay ile Güneş arasında pozitif bir etkileşim var. Bu etkileşim, e, Ay bizim duygularımızı temsil ediyor. Güneş de bizim mantığımızı, kararlarımızı, yaşama bakış a-, a-, açılarımızı, şeklimizi ifade ediyor. Dolayısıyla hani duygularımız ve mantığımız arasındaki dengeyi bulabilmek adına çok güzel bir etkileşim. Yani hani bir şeye karar veriyorsak eğer ki hani Merkür Güneş'in kalbinde olduğu için bunu yapabilmemiz çok daha rahat olur. Ee, hem kalbimiz hem de aklımız evet aynı şeyi yap, bunu yap. İkisi de aynı şeyi söyleyecek. Yani ikisi arasında bir dengesizlik söz konusu olmayacak. Bence bu da güzel bir etki.
Hemen ardından saat on üç otuz sularında Ay ile Merkür arasında pozitif bir etkileşim var. Bu da duygusal anlamda fikirleri ifade etmekle alakalı olan bir konu. Veya hani duygusal olarak içimizden gelen şeyleri karşımızdakilere, e, anlatmak, anlatabilmek, onları ikna edebilmek adına çok güzel bir etkileşim. Dolayısıyla hani bu zamana kadar ki bütün etkileşimler hep böyle içimizden gelen, hayata geçirmek istediğimiz o fikir ve düşünceleri olgunlaştıralım, yeşertelim, ortaya koyalım, insanlara anlatalım, görünür olsun onlar hep destekleyici yönde çalışıyor. Çarşamba gece yirmi iki sularında ise Ay ile Neptün arasında stresli bir etkileşim var. Stresli olması beni çok korkutmuyor çünkü şöyle, e, Neptün nispeten daha hani içsel duyguları ifade ettiği için hani burada hayal gücü ve yaratıcılığı çok etkili bir şekilde kullanmak söz konusu olacaktır. Ben rüyalara dikkat et, çekmek istiyorum burada. Muhtemelen işte çarşamba gecesini perşembeye bağlayan gece yarısı gördüğümüz rüyalar mesajlı içerikler taşıyor olabilir. Dolayısıyla bunları hani kalktığımızda not etmek ve ya işte anlamlarını araştırmak bence iyi bir yol olabilir. Öte yandan hani negatif, illa da negatif bir yönünü göreceksek eğer konunun şu olabilir. Aldanma, aldatılma, e, kandırılmalara karşı dikkatli olmamız gerekir. Çünkü biraz daha böyle iyimser ve hep olaylara iyi yanından bakmaya çalışıyoruz ya o an. Hani karşımızdakilerin niyetini tam olarak ortaya çıkartamayabiliriz veya hani çok iyimser olduğumuz için onların kötü niyetlerini sezgileyemeyebiliriz, sezinleyemeyebiliriz. Cümleyi de işte hani tam kuramadım ama anladınız diye düşünüyorum. Dolayısıyla tek dikkat etmemiz gereken etkileşim bence çarşamba günü bu olabilir. Ee, günün genelinde dediğim gibi e, Merkür Güneş'in kalbinde, bu fırsatı kaçırmayalım. Gerçekten yılda iki üç kez denk geliyor bu. Bu hani iki bin on dokuza girdik ve ilk etkileşim Merkür ile Güneş arasındaki, e, kavuşma anlamında söylüyorum bunu. Dolayısıyla iyi bir şekilde değerlendirmek isteyebilirsiniz. Fırsatı kaçırmayın derim. Şimdiden harika bir çarşamba geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.